Herkese merhabalar diyelim. Enes, teşekkür ederim. Beni kırmadı eski öğrenci. Bayağı bir mail gelmişti bana YDT ile ilgili soruları yanıtlamak için. Küçük bir çalışma hazırlamak istedik Enes'le birlikte. Enes eski öğrencim, bahsettiğim gibi lise grubundan. Şimdi tabii üniversitenin birinci yılını bitirdi. Ama sözü ona bırakmak istiyorum. Kendini daha iyi anlatacağını düşünüyorum. Evet Enes, söz sende.
Merhaba, adım Enes. 19 yaşındayım. Bilim Lisesi'nde okudum liseyi. Şu an Atılım Üniversitesi'nde İngilizce mütercim tercümanlık okuyorum. İkinci sınıfa geçeceğim seneye başladığında. Bu kadar.
Bu sınava hazırlık sürecimiz aslında Enes için de biraz farklıydı. Gerçi daha öncesinde de bölüm değişikliği olan öğrencilerim çok oldu ama Enes'le çalışmaya biz hemen hemen Şubat tatili sonrasında galiba biraz daha fazla çalışmaya başladık.
Evet.
Bu konu hakkında bazı şeylerden bahsetmesini istiyorum. Çünkü hikayesi bir başarı hikayesi. Hem alan değişikliği hem sonradan aslında tam olarak kanalize olmaya çalıştığı yabancı dil. Yabancı dilden hazırlık demek aslında normalde yaklaşık 1,5-2 yıl boyunca tam bir şekilde hazırlanmaya çalışması gereken bir süreç. Kelime dağarcığı, grameri, okuması, hızlı okuma teknikleriyle ilgili. O yüzden biraz ondan da bahsedeceğiz. Enes'in bu konuda güzel tecrübeleri var bu anlamda. Bir de diğer bir çabası da hem dille olan bir çabası vardı. İngilizceye dair hakim olabilmek, netlerini arttırabilmek, hem de aynı zamanda TYT ile ilgili ayrı bir çabası vardı <laughs> bu noktada. İki koldan savaş halindeydi aslında Enes. Onun biraz bahsedeceği şeyler var bu noktada. Senin için o dönem nasıl geçti? İlk şöyle başlayalım ya da soruya. Neden alan değişikliği düşündün? Eşit ağırlığı isteyerek mi seçmiştin zaten?
Eşit ağırlığı ben bayağı isteyerek seçmiştim için. Başka bir meslek grubu için. Sonrasında AYT karşıma çıktı. AYT, edebiyatta falan çok sıkıntım yoktu.
Hı hı.
Ezber zaten yapabiliyordum ama matematik aşırı zorlamaya başlamıştı beni. Sonra başka bir İngilizce hocamın tavsiyesiyle beni bir gün yanına çağırdı dedi. Sen matematik yapabiliyor musun dedi. Hayır dedim ben de. O zaman boş ver sen dile geç dedi. Direkt böyle başladı aslında. Sonra ailemle falan konuştum. Daha iyi yapabileceksen geç dediler. Bayağı zor oldu benim için. Çünkü okulda ben hala eşit ağırlık öğrencisi olarak gözüküyordum ve sınavlara girmem gerekiyordu onlar için. Notlarım falan düştü onun yüzünden.
Hı hı.
Ama önceden iyi olduğu için çok etkilemedi OBP'mi.
Hı hı.
Sonra ben TYT önceden çalışmıştım 11'e geçmeden önce.
Hı.
O konuda çok fazla eksiğim yoktu ama gene matematik hala yapamıyordum. Türkçe falan yapabiliyordum.
Evet, evet.
Fen ve matematik sıfırdı benim neredeyse.
Hı hı.
Sonra işte siz de çalışmaya başladık zaten İngilizce konusunda. İngilizce konusunda Burak Hoca'yla TYT içinde siz de çalışmaya başladık.
Hı hı.
Yani benim netlerim sıfırdan 15'e kadar yükseldi neredeyse. Adam akıllı çalıştığım zamanlarda.
Evet.
Sonra da işte sınav zamanına yakın süreçlerde 10, 12 falan gördüm. Böyle normal çözümü.
Hı hı.
YDT'de 80'lerde falan başlamıştı bayağı. Bayağı çalıştım ama ben.
Hı hı.
Ama çok sosyal hayatımdan da feragat etmedim açıkçası. Öyle deli gibi çalıştığımı söyleyemem.
<chuckles>
Yani daha çok ben TYT çalıştım açıkçası. Çünkü günlük olarak sabah YDT, akşam TYT denemeleri çözüyordum. Çok fazla.
Hı hı.
Her gün çözüyordum neredeyse böyle sınava bir ay kaldığı süreçte.
Evet.
Yani sizin de hazırladığınız ders programı falan zaten bayağı yardımcı oldu bana.
Hı hı.
Yani siz yardım etmeseniz büyük ihtimalle <laughs> TYT bayağı kötü gelecekti benim ders programları sayesinde.
İyi. <chuckles> Estağfurullah. <chuckles> Yok.
Yani öyle söyleyebilirim çalışma şeyimi.
TYT ile ilgili çalışmalarımızdan benim hatırladığım kadarıyla yanıma geldiğin zaman İngilizceye dair aslında o zamanlar netler 55-60 civarında olabiliyordu denemelerde.
Evet, 60'ı geçti de oluyor bazen.
Ama değil mi? Öyle hatırlıyorum ve 70'e kadar çıkartmamız gerektiğini, yani en azından minimum YDT'de 70, TYT kısmındaki hedeflerimize dönüp baktığımızda da bir ortalama 50-60 TYT neti çıkartmaya çalışmamız gerektiğini konuşmuştuk. Çünkü o dönemlerde yanlış hatırlamıyorsam TYT'de belki 40'larda falan çıkıyordu. O 40'lar Türkçe ve sosyal bilimler kısmından daha çok netlerimiz oluşuyordu.
Evet, 5 falan oluyordu en yüksek. Evet, sadece onlardı.
Matematik kısmında gerçekten eksikler vardı ama şöyle belirtmem lazım. Evet, belki birlikte yaptığımız çalışma programı, işte bir yol, yöntem, hani izlenecek aşamalar bu noktada Enes'e yardımcı olmuş olabilir. Hani benim nezdimde de, ama kendi de aslında istikrarlı bir öğrenci. Hangi konuyu ne kadar çalışması gerektiğini haftalık olarak veriyorsan bir sonraki hafta tamamlamış bir şekilde geliyordu. Yani bunu hep gördüm Enes'te. Çünkü başka bir alternatifim yok düşüncesi hakimdi. Yani evet, şurada çok az bir zaman kaldı. Çünkü ani verdiği bir karar, bir değişiklik, evet dilden de girebilirim dediği bir şey. Bakıyor YDT'de fena değil aslında. Yani 2 yıldır hazırlananlara göre aslında onun YDT'deki netleri gayet normal, yükselebilir durumda. Ama TYT kısmında matematikte zorlanıyordu. Onu da en son, evet benim de hatırladığım kadarıyla 15'e kadar yükseltmiştik matematikte. Ki Enes için bu oldukça iyi bir rakamdı net konusunda. Çünkü yılın başında 3-4 tane yapıp geçiyordu zaten, yapamıyorum, hakim olan bir düşüncesi vardı.
Evet.
Aslında o onu da aşmış oldu. Yani aslında çalışınca yapılıyormuş aslında.
Evet, öyleymiş.
<chuckles> Hatırlıyorum hatta sen konuları bitirdikçe bitirdikçe, denemede netlerin yükseldikçe matematikte oluyormuş aslında hocam ya.
Evet, oluyor.
<chuckles> Yani bunun bir formülü varmış galiba falan düşüncesi içine girmişti. Son normal yani gerçek sınavda okuldaki deneme sınavından sınava girmeden önce matematikte kaç yapmıştın hatırlıyor musun? Yani gerçek sınav ile okuldaki sınav ya da normal bir deneme eşleşebilmiş miydi bu noktada?
Eşleşti. Ben sınava girmeden bir hafta önce MEB'in kendi yayınladığı TYT ve YDT denemeleri var. Onları çözüyordum sürekli. Yani neredeyse aynı geldi diyebilirim benim sonuçlarım onlara göre.
Hı hı.
10 matematik böyle 34-35 civarı Türkçe, 75 civarında YDT gelmişti.
Hı hı.
Sınavımda neredeyse aynı sonuçlar.
Yani aslında denemelerle gerçek sınav arasında bazen çok büyük bir fark olmayabilir. Ha, yıla göre belki değişebilir ama çok büyük fark olmayabilir. Bu yılın İngilizce sınavlarına, yani YDT sınavına hiç bakma şansın oldu mu? Geçen sene böyleydi, ben girdim şu kadar çıkarttım, bu yıl girseydim ne olurdu acaba diye düşündüğünde zor muydu?
Ya benziyordu bayağı benim için yani. Ben çalışmaya devam ediyorum çünkü hala aynı bölümden dolayı gene sürekli bir şeyler görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya benziyordu bayağı. Kelimeler biraz farklıydı sadece. Zaten kelimeler sürekli değişiyor. O biraz şans işi benim <laughs> bana göre.
Doğru. Evet.
Yani aşırı büyük bir farklılık yoktu. Yani gene girsem belki aynı şeyi yapabilirdim.
Şundan da bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Enes'le beraber yine ders çalışma programı yürüttüğümüz bir arkadaşımız daha vardı. Mesela onun normalde speaking'i, normal konuşma İngilizcesi gayet iyiyken aslında yabancı dil sınavında Enes'ten daha az çıkartıyordu. Hatta tekrar bir yıl daha mezuna kaldı. Mesela buradaki fark sence ne olabilir? YDT aslında günlük hayattaki konuşma ya da speaking'e bağlı olan bir şey mi? Bunu çünkü söylemek lazım. Çünkü genelde bununla karıştırıyorlar. Benim İngilizcem iyi ya, ben yabancı dil sınavına girersem yaparım, hakimim gibi düşünüp aslında çuvallama durumları olabiliyor çünkü.
Bir alakası yok günlük konuştuğumuz İngilizce. Genelde testle alakası var.
Hı hı.
Yani sonuçta bir test çözüyoruz biz orada.
Evet.
Testin ne kadar iyi yaptığın yöntemlerin, gramer bilgin, gramer bilgisi konuşmada da önemli ama şimdi kağıt üzerinde çok farklı oluyor. O an o stratejiyi uygulamak için veya başka bir şey yapmak için yani bence pek alakası yok speaking'le.
Hı hı. Aslında tamamen teknik çalışmak.
Evet. Bol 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 bulduğun her şeyi çözmek.
Başka hiçbir şey değil.
Yani mantıklı ona zaten.
<chuckles> Hatta benim de işte yüksek lisansla ilgili İngilizce çalışmalarıma dair kitaplar vardı. O kitaplardan da getirdiğimi hatırlıyorum hatta.
Evet.
Fotoğraf falan çektiğinizi hatırlıyorum. Yani bir şekilde kaynak fazlalığı lazım. O zaman kaynaktan girmişken YDT sınavına çalışacak öğrenciler için hani gerçekten şiddetle tavsiye ederim dediğin YDT kaynağı var mı? Yani ben şu yayından ya da şu kaynaktan çok verim aldım hocam. Oradaki kelimeler, işte gramer yapıları, benzer soru kalıpları karşıma çıktığı oldu dediğin yayınlar var mı?
Ya ben genel olarak 3 tane kaynak kullandım. Bir olarak ELS kullandım.
Hı hı.
Bayağı bir 5-6 ay boyunca uzun bir süre ELS kullandım. Sonra YDS Publishing'e geçtim.
Hı hı.
En sonunda Cesur Öztürk'ün gramerle alakalı kitapları var. Böyle küçük denemeler tarzı. Onunla bitirdim diyebilirim.
Hı hı.
Ama genel olarak şeye bakmalarını öneriyorum. MEB'in kendi yayınladığı YDT sınavları var. Böyle 2016'dan şu anki olduğumuz yıla kadar onları çok fazla çözdüm ben. Tekrar tekrar oturup onları çözdüm. Çünkü çok benziyor çıkan sorular.
Evet.
Bunları öneriyorum yani genel olarak.
Şimdi yabancı dil sınavına dair mesela bu yıl ben tercih yaparken bazı öğrencilerimizin işte mesela Fransızca mütercim tercümanlık ya da İtalyanca gibi bir takım bazı şeyleri yazmak istediklerini görüyorum.
Hı.
Genel olarak İngilizce illa İngilizceden kabul etmeyen bölümler de var. Hani buna da dikkat etmeleri gerektiğini de söylemekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bazı özel koşullar var. Hani bu konu hakkında bir fikrin var mı senin de ya da önereceğin bir şey var mı? Yani İngilizceden girmek isteyip ama aslında başka bir şey tercih etmek isteyenler de olabiliyor dille ilgili.
Ya hazırlıkta çok zorlandıklarını duydum ben. Başka bir arkadaşım daha gitmişti benim.
Hı hı.
Hazırlıkta o dili öğrenmeden geçemiyorsun çünkü Fransızca yazdıysan. Çünkü onlar ben şu an nasıl dersi İngilizce görüyorsam onlara tercümanlık dersini Fransızca olarak görecekleri için ya bir altyapısı olması gerektiğini düşünüyorum ben ya da hazırlıkta çok çalışıp öğrenmesi gerekiyor.
Evet. Peki o zaman biraz bölümden bahsedelim istersen. Yani seninle aynı bölümü okumak isteyen öğrencilerimiz varsa hangi üniversitede olduğunu, hangi bölümde olduğunu, ilk bir yılın bitti mesela, ders içerikleri, zorlandığın bir şeyler var mı bu noktada? Ne tavsiye edebilirsin? YDT'den girip dil üzerine bir kariyer yapmak isteyen senin gibi arkadaşlarına.
Atılım Üniversitesi gayet iyi bir konuda. Tabii ilk yılım olduğu için bayağı zorlandım ben.
Hı.
Speaking derslerinde sürekli size sunum yaptırmaya çalışıyorlar çünkü her hafta bir konu üzerinden sunum yapmanız gerekiyor ve benim sahne heyecanım vardı biraz.
Hı.
Bayağı zorlandım onu yenerken.
Hı.
Ama hocalar iyi olduğu için böyle biraz daha arkadaş gibi davranıyorlar. O konuda iyiler bayağı.
Hı hı.
Diğer dersler genellikle writing dersleri zorlu oluyor.
Hı hı.
Ders esnasında sürekli yazı yazmanız gerekiyor veya böyle bir sunum hazırlamanız gerekiyor. Sonra araştırma teknikleri diye bir ders var.
Hı hı.
Çok zor bir ders.
<chuckles>
O ikinci dönem başlıyor. İlk dönemde de başka onun tarzında dersler var. İşte İngilizcenin kaynağıdır, nasıl şey oldu falan filan. O tarzda dersler var. O derslere aşırı fazla not alıyorsunuz.
Hı hı.
Aldığınız notları çok düzgün almaya çalışın ders esnasında. Ben ondan dolayı çok zorlandım girdiğim sınavlarda. Adam akıllı not almadığım için. Başkalarından not istemek de biraz tuhaf oluyor çünkü. Vermeyebiliyorlar. Öyle kalıyorsunuz. Çünkü herkes bir rekabet içinde çünkü orada.
<chuckles>
Çünkü bizim okulda şey sistemi var. 3 üstü ve ortalama getirirsen takdir belgesi gibi bir şey veriyorlar sana dönem sonunda.
Hı hı.
Herkes onu almaya çalışıyor gibi bir şey yani. Bir de üst dönemden ders alanlar da var.
Peki onun ne faydası olacak size üniversitede?
Ya benim bildiğim bir faydası yok. <laughs> Sadece kağıt olarak veriyorlar diye biliyorum ben.
<chuckles> Ama herkes belge peşinde. <chuckles>
Yani almak istiyor insanlar tabii sonuçta.
Tabii.
Bir şey vardır mutlaka da daha almadığım için bilmiyorum.
Hı hı.
<laughs>
Aldıktan sonra Pandora'nın kutusu açılacak diyorsun.
Evet.
Belki de. Şundan da bahsedelim. Mütercim tercümanlık aslında İngilizce alanı. Atılıma da tam burslu bir şekilde girdi Enes.
Evet.
Tam olarak bahsetmese de ben burada bir <laughs> yine de onu takdir edeyim bu noktada. Başarı sıralaman 9000'di değil mi? 9000 küsurat diye hatırlıyorum.
9003 olması lazım.
Evet. Tercih ettiğimiz yıl, hatta biz yine kayıttan önce konuşmuştuk. Yanlış hatırlamıyorsak 12.000'le kapatmıştı tam burslusu.
Evet.
Sonraki yılda 11 falan sanırım dedi Enes. Çünkü sınıftaki arkadaşlarından bir tanesiymiş son giren öğrenci profili. Dolayısıyla 11 ile kapatmış hatırladığımız kadarıyla. Bir tercih sıralamasıyla alakalı kendi içinde ne düşünüyorsun? Yani atılım mesela, onu da konuştuk. Eklemeseydik belki istediğimiz ve düşündüğümüz yerler başarı sıralaması bakımından çok oynamazsa belki ek yerleştirme, belki bir yıl daha hazırlık sürecine kalınabilirdi gibi dedi çünkü Enes. Bu konuda söylemek istediklerin neler diğerlerine?
Ya ben ilk başa hayal olarak yazdım yani gelmeyecek. Belki gelir hani bir şey olur da gelir diye.
Hatırlıyorum.
Mesela Bilkent falan yazdım ben mesela ilk başa.
Evet. Hı hı.
Gelmesi imkansız ama ilk 1000'le falan alıyordu.
Hı hı.
Sonra diğer vakıf üniversitelerini yazdım.
Hı hı.
İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni yazdım. İzmir Ege Üniversitesi'ni yazdım. En sonra da atılım yazdım.
Evet.
Dedim gelmez büyük ihtimalle ben İzmir'e giderim diye düşünerek.
Hı.
Çünkü arasında çok az bir fark vardı. 300 kişi falan vardı herhalde benim aramla İzmir'in arasında.
Hı hı.
Gelmedi.
Evet. Yüksek rakam.
En son tercihime kaldım ben de ama pişman değilim yani. İyi ki yazmışım diyorum.
Hı hı. Ankara'daki üniversite, hatta İstanbul'a da baktı, tek az önce konuşmuştuk.
Evet.
Genel olarak tam bursları yazma düşüncemiz vardı. Zorlanmamak adına. İyi ki de öyle yapmışız. Çünkü zaten gelişen ekonomik sistem sağ olsun <laughs> hakikaten buna çok da müsaade etmeyecekmiş gibi. Ankara için biraz bir şeyler konuşmuştuk. Nasıl alışabildin mi? Ankara'dan genel olarak bahsetmek istersen, gitmek isteyenlerin bekleyeceği şey ne?
Yani gitmek isteyene çok beklenecek bir şey yok bence. Dümdüz bir şehir. Yani öyle aşırı bir şey yok.
<chuckles>
Yani gezilecek yer de çok fazla yok. Ama mekan olarak çok fazla çeşit var.
Hı hı.
Mesela benim burada görmediğim çok fazla mekan var. Kore restoranlarıdır, odur budur falan.
Hı hı.
Gelenler sadece otobüs sırasına dikkat etsin. Daha önce söylediğim gibi. Kavga etmiyor onun yüzünden.
Her zamanki gibi.
Yani her durakta bir otobüs sırası oluyor mutlaka.
Evet.
Ona dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bayağı yaşlı, yaşlı dayılarla kavga edebilirsiniz onun yüzünden.
Hı hı. <chuckles>
Onun dışında genel olarak havası çok soğuk. Yani ben bir Antalyalı olarak oradan geldiğim için bayağı bir uzun bir süre alışamadım.
Hı hı. Hı hı.
Sis falan bayağı fazla oluyor. Burada hiç görmediğim şeyler benim.
Evet, evet.
Öyle yani bayağı kalın kıyafetler getirsinler.
<chuckles> Hazırlıklı olsunlar diyorsun.
Yani okulları benimki gibi, evet, özellikle okulları benimki gibi şehir dışındaysa kar ilk önce oraya düşüyor çünkü.
Bir <chuckles> Evet, o yüzden zor.
Bayağı soğuk oluyor.
Bir, hava koşullarına, coğrafyaya hazırlıklı olsunlar.
Evet.
İki, ulaşım her zaman problem. <laughs> Dolayısıyla o sıraya hazır olsunlar. Hatta sen şöyle bir şeyden bahsetmiştin. Yaklaşık sabah 6-7 gibi bile upuzun bir sıra oluyor dedin. Değil mi?
Oluyor evet.
Hı hı. Umarım ona da bir çözüm bulurlar.
Memur kenti olduğu için normal olarak.
İnşallah ona da bir çözüm bulurlar diye de ekleyelim. Peki son olarak üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere bu duygu durumunu sen de yaşadığın için bir noktada daha iyi tarif edeceğini düşünüyorum. Yine öğrencilerin dilinden anlatmak daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ne söylemek istersin, ne tavsiye etmek istersin? Yani sınava girerken ya da sınava hazırlanırken şu an için, hani şu anki Enes'le o zamanki Enes'e seslenmek isteseydin neler söyleyebilirdin?
Ben şeyde çok strese düşmüştüm. Onu düzeltmek isterim sadece. İlk eşit ağırlıktan dile geçtim ama bir boşlukta kalmıştım böyle. Çünkü ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyordum. Kaynağım falan da yoktu. Sadece hocamdan haber bekliyordum böyle.
Hı.
Zaten okula falan da gitmiyordum o çok sıra ben. Hocam beni çağırdığında gidiyordum sadece ders almak için. Onun dışında ben aşırı fazla stres yapmadım. Neden bilmiyorum. Ben zaten normalde çok rahat bir insanım.
Değilsin. Evet, evet.
Yani stres yapan biri değilim.
Evet, ben zaten onu söylüyordum. Hatırlıyorum. Yani sen eğer kazanırsan net, hani hem istikrarlı gidişin, yani hani bugün bunu yapmalıyım ki kısım ve yapıyor oluşun, aksiyona geçişin, hem de çok fazla kafana takmaman, çok stresli olmamandan kesin kazanacaksın diyorduk. Evet.
Çok takmadım da ben yani öyle nasıl diyeyim, 7/24 ders çalışan biri değildim. Sadece sizin verdiklerinizi gününde bitiriyordum. Bazen tabii her seferinde harfi harfine uymuyordum.
Hı.
Bazen yerlerini değiştirdiğim falan oluyordu tabii. Kendime göre ayarlıyordum programımı.
Ben de bilerek fazladan veriyordum.
<chuckles> Onun dışında ben oyun oynamaya, spor yapmaya falan devam ettim sınav sürecinde.
<chuckles> Hı hı.
Yani öyle aşırı stres yapmaya gerek yok bence, bilmiyorum. Yani düzgün bir şekilde çalıştıktan sonra oluyor yani bir şekilde istikrarlı olduktan sonra.
Kaç saatini ayırdın? TYT'ye çalışırken kaç saatini ayırdın? YDT'ye çalışırken bir de gün içerisinde hem TYT hem YDT beraber götürüyor muydun? Bu en önemli sorunsal ya genelde.
Götürüyordum. Deneme zamanında çok fazla götürüyordum ben YDT ve TYT'yi.
Hı hı.
Gün içinde iki tane çözmeye çalışıyordum genel olarak. Sabahları TYT, akşam yani akşam benim öğleden sonra civarında YDT çözüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı verimini gördüm ben bu konuda. Beğenmezsem çünkü bir daha çözüyordum. Sonucunu beğenmediğim zaman.
Hı hı.
Onun dışında ben aşırı fazla zaman ayırmıyordum. 3-4 saat bile yani maksimum 3-4 saat falan ayırıyordum ben gün içinde ders çalışmaya.
Hı hı.
YDT için biraz daha fazla ya biraz daha az ayırıyordum pardon. YDT için ben bir deneme çözüp bırakıyordum genelde. Sadece denemenin sonucunu beğenmezsem oturup bir daha çözüyordum beğenene kadar.
Hı hı. Ama çünkü şöyle, şunu hatırlıyorum ben de. Bunu yapma sebebim de şu şimdi, hani dinleyecek olanlara da onu iletelim. Çünkü denemelerin iyi gidiyordu. Belli başlı bazı yerlerde bir takım bazı yanlışlar çıkıyordu.
Evet, iyi gidiyordu.
Yani kelimeyle ilgiliyse o, gramerle ilgiliyse o. Hani hangisi ise o bölüme bakıyorduk. Ona göre neyden çözmen gerekiyorsa onu ayırt etmeye çalışıyorduk.
Evet.
Baştan ya da sıfırdan harıl harıl yapman gereken çok da fazla bir şey kalmamıştı.
Evet, sıfırdan ben sadece matematik çalışmıştım. <chuckles> O kadar.
Evet.
Başka bir şey hiç sıfırdan başladığımı hatırlamıyorum ben İngilizce'de dahil. Hep kaldığım yerden devam etmeye çalıştım. Hatalarımı da deneme çözerek gidermeye çalıştım. Mesela gramer konusunda sorunum varsa ilk 20 soruya ağırlık vererek çözüyordum.
Hı hı.
O şekilde düzeldi yani benim.
En çok zorlandığın YDT'deki alan hangisi? Yani en çok yanlış çıkarttığın.
İlk 20 <laughs> İlk 20 sorudan çok fazla yanlışım çıkıyordu benim. Kelime ve gramer olarak ilk 20 soru onlar.
O zaman buradan tabii kelime ve gramerle ilgili de tekrar iyi çalışmalarını tavsiye edeceğiz. ODTÜ'nün hazırlık kitapları YDT sınavının kelime dağarcığına dair iyi bir yöntem midir? Çünkü bunu da ben çok duyuyorum ve öneriyorlar da aynı zamanda.
Ya kelime, sadece kelime çözmek çok iyi bir yöntem. Çünkü bir sürü kelime görüyorsun. Şey yapmak lazım ama mesela bir soruyu çözdüğümüzde mesela şıklarda bilmediğimiz kelimeler varsa altını çizip ben onları sürekli not alıyordum kendi defterime.
Hı hı.
Haftada bir veya iki haftada bir veya biriktirip onları çalışıyordum. Üstünden geçiyordum. Veya bazen geçmeme de gerek kalmıyor. Çünkü bir sonraki testte gene o kelime karşıma çıkıyordu. Yani bir şekilde aklıma kazınmış oluyordu o kelimeler benim.
Hı hı.
O şekilde çok zorluk çekmedim ben kelimelerde. Tabii biraz da şans yani o sınavda gelen sorular cidden şans oluyor. Hiç bilmediğim böyle duymadığım bir kelime de gelebiliyor bir anda. Ki bana da geldi.
Hı.
Ben biraz sallayarak onu bir şekilde çözdüm <laughs> sınav esnasında.
<chuckles>
İlk 20 Evet.
Ona tahmin diyoruz, sallama demiyoruz. Olabilir diye düşünerek. <chuckles>
İlk 20 soruda o yüzden benim hiç yanlışım yoktu.
Hı hı.
Ortalarda reading'de bir tane ne yanlışım vardı. Toplamda 4 yanlışım vardı benim zaten YDT sınavında. 75 netle öyle bir şekilde kapattım ben.
75 nette kapattık. Peki son olarak neden mütercim tercümanlık tercih edilmelidir? Zor bir soruyla geldim ama bilmiyorum. Cevabı var mı sende?
Bende var. Ben mesleği seviyorum ileride. İlerisi için hoşuma gidiyor. Yani yapacağım meslek ciddi bir iş. Ben öğretmen olamazdım. Edebiyatçı hiç olamazdım.
Evet.
Yani zaten çok fazla bir seçeneğim yok açıkçası dil konusunda. Yani diğer dillere bakmadığım için ben direkt İngilizce olarak odaklanmıştım o zaman.
Hı hı.
Sadece tercümanlık vardı benim ilgimi çeken. Yani ben öğretmen olamam yani biliyorum kendimi. Edebiyatta da çok fazla okumam gerekiyor.
Evet.
Okumayı da pek sevmiyorum. Şu an ne kadar zorla okusam da okul için.
<chuckles>
Hoşuma gitmiyordu yani.
Hı hı.
Tercümanlık daha iyiydi benim için meslek açısından falan. Bir de böyle konsolosluklara girme şansın olduğu için. Ben zaten önceden uluslararası ilişkileri istiyordum diplomat olmak için. Ona en yakın olan buydu benim bana göre.
Hı hı. Buydu zaten.
Aynen. O yüzden bunu seçtim ben.
Peki bölümün getirilerinden hiç üniversitede bahsettiler mi? Yani bu bölüm ve bir takım bazı çalışma alanları ya da araştırma alanları gibi bahsettikleri oldu mu? Yani mütercim tercümanlık isteyenler bölümden çıktıktan sonra sadece tercümanlık mı yapıyorlar yoksa başka çalışma alanları da var mı?
Benim bildiğim başka çalışma alanları da var. Mesela bize şu an Fransızca eğitimi alıyorum ben. Okul kendisi seçme olarak veriyor.
Hı hı.
4 yıl boyunca almaya devam ettiğimiz sürece bize belge veriyorlar. Ekstra olarak Fransızca çeviri yapabilmemiz için.
Aa, çok güzel.
O konuda çeviri yapabiliyoruz. İngilizce çeviri yapabiliyoruz. Bazı editörlüklerde, dergi editörlüğünde çevirmenlik olarak, altyazı çevirmenliği veya başka bir şey olarak çalışabiliyoruz.
Hı
Mesela az önce dediğim gibi konsolosluklarda çevirmen olarak girebiliyoruz o şeylere.
hı.
Birleşmiş Milletler'e de girebiliyor sanırım çevirmen okuyanlar. Çünkü staj konusunda var diye biliyorum ben staj yaparken.
Hı hı.
Öyle yani. Bayağı var aslında baktığımızda. Özel sektörde falan da var.
Peki diğer bölümlere nazaran işte hani dil bölümlerinde üniversitede okumak, Erasmus gibi bir takım bazı yurt dışı programlarına daha kolay gidiş imkanı yaratıyor mu?
Evet, dil bildiğin için olabilir ama dil bilmek dışında pek fazla farkı yok.
Hiç araştırabildin mi?
Çünkü bölüme göre ekstra bir kontenjan tanımıyorlar.
Evet.
Hatta bizim bölümde gitmesi daha zor. Çünkü herkes İngilizce biliyor. Öyle olduğu için bir rekabet oluyor.
Rekabet fazla.
Biraz düşük yaptığın zaman gidemiyorsun.
Evet.
Ben bu dönem için başvuracağım önümüzdeki sene için. Daha başvuruları açılmadı bizim okulun.
Hı hı, çok.
İşte bakacağım artık nasıl bir şey olacak.
Hı
Çünkü herkes İngilizce bildiği için çok zor oluyor. Zaten ana şey İngilizce olduğu için onun.
hı.
Bir de ders ortalamalarını ilk seneden yüksek tutmalarını öğreniyorum ben kazandıklarında.
Hı hı.
Çünkü ileride çok işe yarıyor. Mesela Erasmus'a belli bir ortalamanın altındakiler gidemiyor.
Gibi.
Öyle bir şeyler de var.
Tabii bir de bursumuzu da korumak için belli bir ortalamada olmamız gerekiyor galiba. Değil mi?
Bizim okulda o yok ama bazı okullarda var. Bizim okulda çok ekstrem şartlar olunca burs kesiliyor. O da tamamen değil. %25 olarak başlıyor. Artı artı kesilmeye devam ediyor.
Hı hı. O zaman bu konuda da şanslıyız. Güzel. Zaten yeteri kadar çalışmışsın bu yıl <laughs> sınavlara. O yüzden bayağı zorladılar hocam dedi. Çünkü kayıt öncesinde hocalar bayağı zorladılar hocam dedi. Sunum heyecanını da yenmiş olman güzel.
Yapmazsan zaten not alamıyorsun. Mecburen yapmak zorundasın. <laughs>
Başka alternatifim yok hocam.
Yok, evet.
Gitmem lazım, yapmam lazım diyorsun. Doğru, haklısın. O zaman Enes çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Umarım bu yıl hazırlanan öğrenciler için de güzel bir ışık olur, yardımcı olur onlar adına da.
Evet,
YDT'de son olarak en çok söylemek istediğimiz şey arkadaşlar, yabancı dil sınavında 80 çıkartmanız yeterli değil. Biz bunu bizzat şahit olduk. TYT mecbur çalışmak zorundayız.
evet, çok çok önemli. Ben TYT daha iyi yapsaydım büyük ihtimalle daha iyi bir okula gidebilirdim. Biraz,
Bunu hatta kaç kere hesapladığımızı da hatırlıyorum ben. Hocam şundan şu kadar çıkarsak, şundan şu kadar yapsak.
evet,
<laughs> Ben fullesem İngilizceyi olmuyor mu gene? Gene bir şekilde dönüp dolaşıp TYT'ye gidiyorduk ister istemez.
evet.
O yüzden ona da dikkat etmelerini tavsiye edelim. Enes'e çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim yavrum. Çok sağ ol. Umarım herkese faydalı bir çalışma olur diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.